Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese bugün kristal oynuyoruz.
Evet, Mert'in sesi biraz kötü geliyor olabilir. Crystal Stick oynuyoruz bugün. Bir silah oyunu. Ben kendi kanalımda bir bölüm çekmiştim.
Evet,
Şimdi kendi kanalımda da atıyoruz.
Hayır, ben çıktım, gel. Açıkamadım.
13 13 neredesin?
Neredesin?
Aa, arkamda adam var.
Buradayım.
Seni kurtardım lan.
Aa, burada burada burada.
Canına.
Lan.
He? Ya tabanca niye alıyorsun?
Ben tabancamı aldım.
Mertel sesin çok kötü geliyor.
Şu an geliyor mu?
Evet.
Tamam. Saldır. Oha, şunu öldürürsem bu adamı.
Arkadaşlar bu oyunda kendinizi sanki bir filmin içinde gibi hissediyorsunuz.
Uyuz.
Öldüm ya. İki kişi sıkıştırdılar.
Şimdi önce silah aldım.
Allah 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 Allah. Öndeyiz şu an. Allah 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 Allah. Arkadaşlar haritada yeşil olan Mertali. Arkadaşız diye yeşil olarak gözüküyor.
Hayır, sniper aldım ha.
Tamam da Mertali. Sen gelmiyorsun ki yardıma. İki kişi beni yine sıkıştırdılar.
Lan sniper aldım. Geliyorum neyin misin? Buradasın.
İki kişi birden aldım.
Hayır, buradayım.
Ya Mertali sesi çok kötü geliyor ya.
Buradayım bak yanımda.
He? Öldü.
Aldım silahını.
Biri vuruyor. Arkada.
Arkamda mısın? Ben geldim geldim geldim. Ya, öldürdüm.
Ya değiştir şunu ya.
Öldürdü var lan beni.
Katliam yaptığım için tabancaya geçti. %33 Mertali. %33 canım kaldı. 33 canım kaldı. Çok az canım var.
Zafer.
Yes.
Zafer aldık ya.
Arkadaşlar ilk oyunumuzda galibiyetle sonuçlanıyor. Mertali ben çektiğim videoda kendi kanalıma bir turnuvaya girdim. Orada birinci oldum.
Şimdi harita değiştirelim.
Ben 8 kişi, sen 9 kişi.
Ben harita değiştireceğim. Neresi olsun? İtalya olsun.
Hazır.
İtalya yaptım haritayı.
İnşallah Türkiye gelir.
Hayır, ben rastgele yapmadım ki. İtalya yaptım. Bir dahakine rastgele yaparım. <laughs>
Niye İtalya yaptığında bu çatışma aranıyor diyor.
Ne bileyim. Geldik. Ben FAMAS seçtim. 4 yıldız. Neredesin?
Evet. Ben %100 oldu şu an. Ha geldim, sana istedim.
Sen içeride doğdun.
Ben şu an bir yerdeyim. Aa, senin gördüm yazını. Yazını gördüm. Aa, buradasın.
Hadi Allah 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 Allah. Savaşmak için geldik buraya. Allah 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 Allah. Beni takip et. Biz ayrılmayalım ki en azından güçlü olalım.
Ben aşağıda bakıyorum.
Allah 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 Allah.
Bu tarafa bakıyorum, senin tarafta var.
Şuralarda biri var galiba.
Önüne arkana yok.
Haritada öyle gözüküyor. İleride biri var. Orada yukarıda tabanca almış. Öldü.
Ölüm.
Tabancayla bizi öldüremezsin koçum.
Sistem oldu sana.
Tabancayla bizi öldüremezsin. Öldüm ya.
Ne oldu?
Pusu kurdu. Geliyorum yanına.
Abi ben tek kaldım burada. Çabuk gel. Burası çok kötü oldu.
Burada biri var tabancayla.
Aa, oradasın.
Öldüm.
Senin canın minnak kaldı ya.
Benim de ya. Dur yardıma geliyorum. Allah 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 Allah. 9-9 şu an. Allah Allah Allah. Arkadaşlar zaman bitene kadar kim önde olursa kazanıyor. Eğer zaman bitmeden 40'a ulaşan takım olursa maç bu sefer bitiyor. Öyle söyleyeyim size. Adam var şurada. Oha! Oha! Öldürdüm. Ha, bıçakla geliyor. Psikopat. Psikopat mısın lan? Bıçakla geliyor adam.
Benim sıram var.
Sniper var adamda.
Ben aldım.
Sen mi aldın ya? Bende sniper var ki. Ben almadım. Şurada adam var. İkinizin ortasında adam. İkinizin ortasında.
Oğlum sniper vurmuyor.
Sniper Mertali dürbünü açarak vurabiliyorsun sadece.
Ayaz.
Sen sniper'ı bırak ya.
Vurmuyor.
Öl bırak. Ha, buralarda biri var.
Ben sana sniper'ı bırakıyorum.
Herkes öldü. Sen kimsin lan benim arkadaşlarımı öldürüyorsun? Şu tabancayı alma, aldırtma bana oyunu, aldırtma şu tabancayı.
Delilik yaptım, tabancayla seni kurtarmaya geldim. Ama öldüm.
Allah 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 Allah. He?
Tabancayla arkadaşımı kurtardılar.
Yes. Tam kafadan. Arkadaşlar şu oyunda şöyle bir şey de var.
Kazandık bence bu maçı
Ölen kişinin şeyini alabiliyorsunuz, silahını. Lan?
Hayır, sniper'la keskin nişancı adama kafa tutuyor.
Vallahi ya, bu neden tabancayı alıyor? Mert Ali çok öldürünce tabancayı veriyor bana. 76 canım kaldı. İkisi bana yaklaşıyorlar. Öldüm.
Oğlum siz kimsiniz lan, benim arkadaşım hayırdır lan? Lan beni de öldürdüler Ayaz.
Gel gel, koş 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 koş. Bir fark var.
Ben niye seni hiç kurtaramadım ya?
Ben seni çok kurtardım.
Asist. Ben bu oyuna daha yeniyim oğlum.
Ya kaçma la. He?
Bu adam niye böyle gidiyor? Öyle yürüyor.
<laughs>
Ah, ah.
Öldürdüm.
Neredesin?
Sen bayağı ileriye gitmişsin. Silah, yeni silah aldım.
Dur dur geliyorum. Seni... Oha! Ayaz keskin nişancı çatılardan sıkıyor. Vurun şunu. Ayaz benimki niye vurmuyor ya?
Sniper mı seninki?
Hayır, tarafını vurmuyor şu an. Adamın yanındayım, vursana lan. Oyun vurmuyor.
Hayır, bir fark var sadece. Bir farkla yenildik ya. Ya bir farkla yenildik.
Kaybettik.
Ya bir farkla ya.
Kaybettik. Desert.
Evet arkadaşlar, rastgele dedim.
%4.
Belki Türkiye gelir dedim, olmadı.
%1.
Türkiye gelmedi.
Geldin mi sen?
%90, %95, %100 geldim. Orada arkandayım.
Heh, tamam. Gel.
Bak burada. Uy, ne yapıyorsun lan? Ağzımın içine girmeyeydin iyiydi.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ayaz.
Silah sesleri geliyor.
Bıçakla
He? Biri sıkıyor.
Ayaz.
Öldü.
Bıçakla millete Ayaz bıçakla. Oğlum bıçakla adam kesiyorum.
<laughs>
Bıçakla adam kesiyorum. Ne aldım adamı?
Öldüm.
Ben şuradan yapıyorum. Öldün mü? Benim yanımda doğarsın. Aa, aşağıdasın, dur. Yanına geliyorum.
Öldü, ben geliyorum yanına.
Nereye? Suya çıkalım gel. Aa, ki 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 ki.
Şura. Allah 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 Allah.
Saldırın!
Kimse yok ki.
Evet ya, niye bu kadar adamız?
Ne bileyim, buralarda var. Haritada gördüm.
Gel. Geldim geldim, Allah'a saldırın. Kaçıyor adam.
Kaçıyorlar. Ya oğlum, madem bu oyunu indirdiniz.
Arkaya adam gönderin.
Bak.
Ayaz sen git.
Madem bu oyunu indirdiniz, neden adam gibi savaşmıyorsunuz lan?
Yine aynısı lan. Ya ben niye bunu aldım ya?
Öldürdüm adamı.
Neyse tekrardan. Ya hayır ya.
Gelsene yanıma.
Neredeler?
Yanıma gelsene. Haritada bir sürü adam gözüküyor. Ben tek kaldım burada.
Oha, burada bir sürü kişi var. Asıl sen benim yanıma gel.
Geldim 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 geldim. Buradayım.
Ayaz içeride bir sürü kişi var.
Öldü.
Gel. Oha.
Biri öldü. Diğerini öldüremedim.
Ben hala hayattayım ama öldüm.
Yanına geliyorum da haritada göstermiyor. Ha? Yanımda doğdun.
Öldüm çünkü.
Yanımda doğdun.
Ağlıyorsun.
Sıkayım mı lan sana? Sıkayım mı? <laughs>
Allah!
Hadi. Allah. İleride biri var sanki.
Aa, burada birileri var Ayaz. Ayaz. İko arkalarından sıkıyorum adamlara. Hayır, beni fark ettiler.
Öldürdüm. Birini öldürdüm de arkadan vurdu beni.
Öleceğim. Oha, ne oluyor?
Geliyorum yanına.
Ne yaptım? Oha, bir tane adam var deli gibi saldırıyor. Bunu öldürün.
Sen benim yanıma gelirsin.
Geliyorum geliyorum.
Yes. He? Biri sıkıyor. Oha!
Oha lan sen kimsin benim arkadaşım öldürüyor lan.
İki kişi geldi.
Öldüm. <laughs> Olsun, öndeyiz hala.
Aynen.
Ayaz hiç kimseye vurmuyorum ama asist oluyor.
<laughs> Aynen. Bana da hep öyle oluyor da. Ya bu benim zırh. Neden böyle ya? Çabuk ölüyorum. Bir dahakine zırhımı güçlendireceğim.
Oğlum ben arkalarından saldırıyorum Ayaz.
Ya öldüremiyorum, öldüremiyorum.
Öldürdüm. Bıçağımı aldım. Bıçakla saldıracağım artık neyse.
Bunlar hile mi yapıyorlar? Mert Ali, bunlar hile mi yapıyorlar? Öldürüp ölmüyorlar ya.
Ayaz artık ben bıçakla saldırıyorum.
Sen de psikopat oldun.
Bıçak game. Öldüm.
İki kişi aldım ama öldüm.
Bıçak.
Hadi hadi, bir sayı, iki sayıyla öndeyiz, üç sayıyla öndeyiz ve 40 oldu.
Bıçak.
Kazandık. Hadi bir maç daha girelim.
Ya gel.
Evet arkadaşlar, son elimizdeyiz. Son savaş. Şu an 3 maç oynadık. İkisini kazandık, birini kaybettik.
Arkadaşlar
Neredesin?
Ayaz'ın sesi bana çok gelmiyor arkadaşlar. Muhtemelen benim sesim de öyle kötü gidiyordur.
Aynen, çok kötü geliyor bana. Buradayım. Buradayım, burada. Beni takip etsene. Love. Ya tabancayla niye gidiyorsun? <laughs>
Geliyorum.
Gel.
Saldırın.
Bıçakla geliyor. Ya bu adam psikopat ya.
Saldırın. Saldırın.
Kimse yok mu ya?
Arkada adam var.
Oh, kimse yok mu? Öldürecek kimse yok mu?
Arkada adam var.
Nerede?
Al bıçağımın tadı. Oh. Oh.
<laughs> Öldün.
Saplarken öldürdü ya.
Oo, bıçağımın tadına bakarsın. Bıçakla öldürdüm adamı.
Ayaz seni kurtarmaya geliyorum.
Bıçakla öldürdüm.
Yeah.
Canım 9 kaldı.
Ya ne yapacaksın? Oha. Çıkar.
Mert Ali canım 9 kaldı.
Canın hiç kalmamış.
<laughs> Yani üfledim mi öleceğim gibi. Üfledim mi öleceğim. He? Ne diyorsun lan?
Ağzını burnunu kırdım diyorum.
<laughs>
Aa, bıçakla adam öldürdüm.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Buradayım. Allah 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 Allah. Yok mu bize kurban olacak?
Ayaz bıçak. Kendi adamımı öldürdüm.
Ha orada. Ben öldürdüm.
Evet, pat. Oha, silahını alırım yalnız ben.
Ben öldürdüm.
Bıçağı satıyorum ama.
<laughs> İki öldürmeyle gerideyiz. Ya kimse yok mu? Bunlar neredeler?
İki tane adam senin peşinde biliyorsun.
Nerede bunlar?
Herkes diyor.
Yes, ben öldürdüm. Yok mu kimse? Adamsanız gelip bizle savaşırsınız.
Üç kişi gerideyiz. 2 dakika.
Adamsanız gelip savaşırsınız lan.
Aa, ben bitiyorum. Ben de yeterli kahretmesin.
Mert Ali Aikido yaparak adamları öldürüyor. <laughs> Aha, iki kişi beni burada sıkıştırdılar.
Senin sorunu var gerçekten.
Vay hainler. Vay hainler. Burada bana pusu kurarsınız ha. Ya sen eline düzgün bir silah al ya.
Ben anlıyorum.
Bu ne ya?
He?
Eline düzgün bir silah al.
Ben işte bu da benim silahım.
Ben öldürdüm.
İşte bugün bıçağı satarım. Adamlar nerede?
Ya bunlar bir yere sıkıştırıp bunlar herhalde bir yere saklanıp bizim gelmemizi bekliyorlar.
Ayaz. Beraberiz.
Bir çıkabilsem şuraya.
Ayaz, Ayaz, Ayaz.
Ne oldu? Neredesin?
Ayaz.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Siz hala orada mısınız ya? Beni de burada sıkıştırdılar.
Ayaz. Adamlar çok pis geliyor oğlum. Bıçağımla sizi öldürmeye geliyorum ben.
Öldüm ya. Tam bir de headshot yedim.
Oğlum bıçağımın tadına.
Bunlar hep aynı yerde saklanıyorlar.
Ayaz tekle birini öldüreyim mi?
Ya 3 kişi sıkıştırdılar ya.
Bunlar.
La ölmüş adama niye sıkıyorsun?
Hayır.
<laughs> Ölmüş adama sıkıyor ya. Evet arkadaşlar, biz bir videonun daha sonuna gelelim. Bir de şey söylemek istiyorum. Son Brawl Stars kutu açılımı videomuz gerçekten çok güzel bir görüntüleme almış. Onun ikincisi gelecek. Şimdi bu videoyu kapattıktan sonra Brawl Stars'a girip onun ikincisini yapacağız. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.